Arkadaşlar yüz yirmi üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. üç üzeri x çarpı x eksi dört bölü x artı iki çarpı x eksi dört küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç tane tam sayı vardır diye bize soruluyor. Tanıdık bir ifade var. üç üzeri x nedir? Daima pozitif bir ifadedir. Ve şurada nedir arkadaşlar? Minimum sıfır olabilir. Mutlak değer görüyorsun ama burayı pozitif olarak kabul kabul edip sıfır yaptığı değeri çıkartabilirim isterseniz, değil mi? Şimdi şöyle çalışabiliriz o zaman. Bunları belirledikten sonra elimde sadece ne kaldı? X eksi dört bölü x artı iki ifadesi kalıyor ki şöyle düşünmemiz gerekiyor. Burası çok önemli. Şimdi bunlar artı, ben negatif olmasını istiyorsam şu elimde kalan yazdığım sağ taraftaki ifade ne olmalı arkadaşlar? Küçük sıfır olmalı ki sistemi sağlayabilsin. E burada köklerinizi görüyorsunuz, üst, görüyorsunuz üst tarafı sıfır yapan değer e, artı dört değil mi? dört. Burayı sıfır yapan değer de eksi iki. Eksi ikiyi buraya, dördü buraya yazdım. Kökleri çektim. Dahiliyet yok. Arkadaşlar artı burası, eksi burası, artı burası benden küçük sıfır olduğu yeri istediği için şurası. Şimdi benim ifademe baktığımda sağlayan kaç tane tam sayı vardır diyor. dördü zaten alamıyordum. En son mutlak değerin içini kontrol edecektim. Çünkü paydayı sıfır yapacak. O da dahil değil. Süper. Ne yazacağız o zaman? Eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç burayı sağlayan tam sayı değerlerimdir. Ve bunlar da kaç tanedir arkadaşlar? beş tanedir diyerek sorumun cevabını D seçeneği olarak bulmuş olurum.